Bir avuç Yahudi neler yapıyor 4. Çok şey yaptığını detaylarıyla aktardık, gerekçeleri de sıraladık. Haftanın ilk gününde sohbet başlığımızı değiştirmiyoruz çünkü derin anlamlar içeriyor. Öncelikle bugünkü sohbet girizgahımızda Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin İslam dünyasına 100 yıl önce nasıl haykırdığına ilişkin o tarihi vecize görüşünü aktarmak istiyorum. Çünkü o haykırışının her kelimesi ve her cümlesi İslam dünyası ve Müslümanlar için inci tanesinden daha kıymetli ve değerli. Bakınız, çağımızın allamesi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri şöyle sesleniyor. Ey alemi İslam, uyan, Kur'an'a sarıl, İslamiyet'e maddi ve manevi bütün varlığınla müteveccih ol. Ve ey Kur'an'a 1000 yıllık tarihinin şehadetiyle hadim olan ve İslamiyet nurunun zemin yüzünde naşiri bulunan yüksek ecdadın evladı. Kur'an'a yönel ve onu anlamaya, okumaya ve onu anlatacak onun bu zamanda bir mucize-i manevisi olan Nur Risalelerini mütalaa etmeye çalış. Lisanın Kur'an'ın ayetlerini aleme duyururken hal ve etvar ve ahlakın da onun manasını neşretsin, lisanı halinle de Kur'an'ı oku. O zaman sen dünyanın efendisi, alemin reisi ve insaniyetin vasıta-i saadeti olursun. Ey asırlardan beri Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle cihanda en mukaddes ve muhterem bir mevki muallayı ihraz etmiş olan ecdadın evlat ve torunları! Uyanınız! Alem-i İslam'ın fecr-i sadıkında gaflette bulunmak katiyen akıl kârı değil. Yine alem-i İslam'ın intibahında rehber olmak, arkadaş, kardeş olmak için Kur'an'ın ve imanın nuruyla münevver olarak, İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip hakiki medeniyeti insaniye ve terraki olan medeniyeti İslamiye'ye sarılmak ve onu hal ve harekatında kendine rehber eylemek lazımdır. Avrupa ve Amerika'dan getirilen ve hakikatte yine İslam'ın malı olan fen ve sanatı nuru tevhid içinde yoğurarak Kur'an'ın bahşettiği tefekkür ve manayı harfi nazarıyla onun sanatkarı ve ustası namıyla onlara bakmalı. Saadet-i ebediye ve sermediyeyi gösteren hakaiki imaniye ve Kur'aniye mecmuası olan nurlara doğru ileri arş demeliyiz. Ey eski çağların Cihangir Asya ordularının kahraman askerlerinin torunları olan muhterem din kardeşlerim! 500 senedir yattığınız yeter. Artık Kur'an'ın sabahında uyanınız. Yoksa Kur'an-ı Kerim'in güneşinden gözlerinizi kapatarak gaflet sahrasında yatmakla vahşet ve gaflet sizi yağma edip perişan edecektir. Kur'an'ın mecrasından ayrılarak birleşmeyen su damlaları gibi toprağa düşmeyiniz. Yoksa toprak gibi sefahet ve şehveti medeniye sizi emerek yutacaktır. Birleşen su damlaları gibi Kur'an-ı Kerim'in saadet ve selamet mecrasında ittihat ederek sefahet ve rezaleti medeniyeyi süpürüp bu vatana ab hayat olan hakikati İslamiye sularını akıtınız.
O hakikati İslami sularıyla bu topraklarda iman ziyası altında hakiki medeniyetin fen ve sanat çiçekleri açacak, bu vatan maddi ve manevi saadetler içinde gül ve gülistana dönecektir inşallah. İşte sevgili izleyiciler, bakınız o büyük İslam allamesi Bediüzzaman Hazretleri 100 yıl önce nasıl da İslam dünyasını uyarmıştır, uyarmaktadır. Kendinize gelin, yeter artık gaflet uykusunda uyudunuz diyor. Bu gaflet sizi peru perişan eder. Ki hali alem orta yerde, İslam dünyası olarak bugünkü halimiz gafletin ve delaletin getirdiği zilletliktir. Bugün İslam dünyası bir avuç Yahudi ile başa çıkamayacak kadar acziyet içerisindedir. Eğer ki samimiysek, eğer ki hakikaten İslam'a intisap etmişsek, eğer ki iman şuuruna sahip olmaya niyetliysek, o zaman iman meşalesi olan Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılmamız, onun yolunda yürümemiz gerekir. Yeter artık deve kuşu misali kafamızı kuma gömdüğümüz, her kafayı kuma gömüşümüzde Siyonizmin, emperyalizmin ve küfür dünyasının saldırılarına maruz kalıyoruz. Habire gövdemizden, uzuvlarımızdan bir şeyler koparılıyor. Bugün avcı kesilen bir avuç Yahudi olmuştur. Ve ne hazindir ki İslam dünyası ne dostunu ne de düşmanını tanıyamaz hale gelmiştir. Yaşayan bir ölü misali denir ya, üzerine ölü toprağa atılmış. Bugün Yahudi tehlikesi İslam coğrafyasında büyüdüğü gibi korkunç ve vahşi katliamlarda bulunuyor. İşte Gazze, işte Filistin soykırım yapıyor. Peki arkasında kim var? ABD var, Avrupa Birliği ülkeleri var. Yek vücut şekilde Batı emperyalizmi tarihsel intikamla düşman kesilerek İslam dünyasını bölük pörçük ediyor. Ne var ki düşman aleni orta yerde canice dişlerinden İslam kanı akmasına rağmen İslam dünyası hala müttefiklik içerisinde, hala çözümü ve barışı onun iki dudağından çıkacak sözcükte arıyor. Ondan medet umuyor, celladına aşık misali. Tüm yazılarımda, sohbetlerimde haykırıyorum. Müminin müminden başka dostu yoktur. İslam dünyasının da Müslümanların da kendilerinden başka dostu yoktur. Batı emperyalizmi tarih boyunca hiçbir zaman İslam ülkeleriyle, Müslümanlarla barışık olmamıştır, olmaz da. Demek ki Müslümanlar bir olmalı. O halde Kur'an'a sarılalım. Bediüzzaman'ın dediği gibi sımsıkı Kur'an'a sarılalım. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in Enfal suresinin 60. ayetinde mealen bize şöyle sesleniyor. Onlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet ve savaş atları hazırlayın. Onlarla Allah'ın düşmanını, sizin düşmanınızı ve bunlardan başka sizin bilmediğiniz fakat Allah'ın bildiği diğer düşmanları korkutursunuz. Allah yolunda her ne harcarsanız karşılığı size tam olarak ödenir. Size zulmedilmez. Sevgili izleyiciler, bu emir rastgele bir emir değildir. Cenab-ı Allah böyle emrediyor.
Bizi uyarıyor, ikaz ediyor, uyanık olun diyor. Nereden yürüyorsunuz dercesine bizi adeta tokatlıyor. Yeter artık, ölü toprağını üzerinizden atın diyor. Ama biz hala da Amerika Birleşik Devletleri'nden, şuradan, buradan dostluk eli uzatılmasını bekliyoruz. Ki bu çok büyük bir yanlışlıktır. İslam dünyasını yöneten rejimler, sistemler hiç de İslami değiller. Dışarıdan ithal edilmiş piyon ajanların kölelik sistemiyle yönetilmek isteniyor İslam dünyası. Yazık değil mi? Tek dayanak noktamız var ve bizi birbirimize kenetlemek isteyen bir kitab-ı mübin olan Kur'an-ı Kerim'in hükümleri var. İşte o hükümlere sarılmamız lazım ki o zaman İslam ruhunu taşıyalım ve dirilişe geçebilelim. Aksi halde bir avuç Yahudi'ye yem olmaktan kendimizi kurtaramayız. En derin saygı ve sevgilerimle.